Selam arkadaşlar. Tekrar evime, bahçeme hoş geldiniz diyorum. Ben bugün e, bahçem için alışveriş yaptım. Sebze fidanları aldım. Çok güzel. E, şimdi onları size tek tek göstereceğim. E, dikerken nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında da bilgi vereceğim. E, bir hayli fidanlar aldım. E, beş altı çeşit aldım arkadaşlar. Çok güzel fidanlar. E, ben hep tohumdan üretiyordum ama hep bahsettiğim gibi e, yazın bir Türkiye'ye e, tatile gitme e, düşüncemiz var inşallah. Allah nasip ederse. O yüzden fidan aldım. Yine de bahçemi dolduracağım. E, bazı tohumlarımın bazılarını ektim. E, bazı attığım tohumlar da var. Salatalık tohumları da diktim. E, şimdi fidanlarımı dikeceğim ama dikmeden önce size aldığım fidanları şöyle hepsini tek tek tanıtacağım. Evet, öncelikli olarak aldığım e, bu rosemary, biberiye diyoruz biliyorsunuz. E, burada da rosemary olarak rosemary de diyebilirsiniz. O şekilde geçiyor. Bunun e, özellikle tavuklarda, balıklarda ve yemeklerde çok çok güzel bir lezzet veriyor. Kokusu da gerçekten çok güzel. E, ben her yıl muhakkak alıyorum ve dikiyorum. Bakın burada bütün fidanlarda bu şekilde gösteriyor. Böyle bir etiket vardır muhakkak üzerinde. Ve arkasında da ne şekilde dikileceği, işte e, bulundurulacağı şartlar hakkında da küçük bilgiler verirler. Devamlı fidanlarımız da var. E, bu biberiyenin kesinlikle özellikle balıkları pişirirken üzerine böyle birkaç yaprak koyduğunuz zaman çok çok lezzetli oluyor arkadaşlar. E, Türkiye'de her yerde var. Ben mutfak camımın önüne de böyle küçük bir tane koyuyorum. Taze olarak mutfak camının önünde de kullanıyorum. Bunu bahçeme dikeceğim. Gördüğünüz gibi dört beş kök var bunun içerisinde. Hatta altı, yanlış saymışım. E, bahçemde büyüteceğim. Çayı çok çok lezzetli ve aşırı faydalı. E, bronşide, soğuk algınlığına, nefes darlığına o kadar çok faydaları var ki kesinlikle e, bunun çayından muhakkak faydalanın. Böyle üç beş tane atıyorsunuz e, kaynar suyun içerisinde beş altı dakika kaynattıktan sonra süzüp e, bir çay kaşığı balla beraber tüketirseniz de çok çok faydalı. Evet, ilk fidanımız rosemary, yani biberiye arkadaşlar. Ondan sonra ben fesleğen tohumlarımı e, geçen seneden topladım. Bir hayli tohumum var ama bahsettiğim gibi ekmeyeceğim. Fesleğen aldım. Fesleğen fidanları aldım yine bakın. Bunun içerisinde de üç tane fidan var e, gördüğünüz gibi. Bu zaten çok aşırı derecede e, kök verip dallanıyor ve bir sürü e, fidan veriyor diktikten sonra. Ve kesinlikle e, özellikle fesleğenin de biliyorsunuz çok faydaları var. E, pizzaların hamur e, pizzalarda çok güzel bir tat veriyor. Pizzaya sosuna kattığınız zaman e, her şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle fesleğeni de bahçenize diktiğiniz zaman zararlı böceklerden e, zararlı böcekler gelmiyor. İşte o kokusu e, bayağı o zararlıları uzaklaştırıyor. Bunun da çok faydası var. Evet, bunu da buraya koyalım.
Maydanoz bahçemde e, biliyorsunuz ilk videomda çekmiştim. Bir hayli büyük bir maydanoz e, bahçesi yapmıştım bahçemde. Ve yılan gördüğüm için oraya ilaç attım ve orayı kuruttum ve temizledim. Bakın maydanoz fidanı aldım. Bu e, Türk e, maydanozlarına çok benziyor. Burada İtalyan bersi diyorlar. Yani İtalyan usulü diyorlar ama Türkiye'de bizimkinin aynısı ve kokusu mis gibi. Böyle bir tane kovama da bunu dikeceğim. Bu da çok çabuk kök verip salıyor. Bakın şurada küçük fidanları da var yine. Çabucak büyüyecektir. Böyle bir çeşit de maydanoz aldım ben. Şimdi gelen fidanlardan biraz aldım. Sonra tekrar gelecek. Yine bir şeyler daha alacağım. Dereotunu ben çok kullanıyorum. Ee, biliyorsunuz dereotunun da aşırı derecede faydaları var. Özellikle tiroid, tiroidi olanlar için e, sabah kahvaltılarında tüketilmesi gereken bir e, sebze olarak ben size söyleyeyim. E, kesinlikle dereotunu salatalarda, işte yoğurtlu salatalarda da çok nefis oluyor zaten. Dememe gerek yok, çok faydalı. Ben bir iki tane de dereotu aldım. Evet, ben pancar tohumu ektim. Onun da videosunu çektim, sizlerle paylaşacağım. Ve burada da pancar diyorum ama kara lahana, e, kara lahananın fidanlarından aldım. Bu Amerika'nın kendi lahanası. E, devamlı alıyorum. Şöyle hemen elime gelmişken dayanamadım yine. Sararmış alt yapraklarını alayım, dikerken düzelteceğim. Şu şekilde e, onların kara lahanaları. E, bak görüyorsunuz çok güzel bir fidan. Bunlardan da üç dört tane aldım. Ben tohum attım. E, tohumlarım büyüyünce fidanlarımı e, Türk fid-, e, kara lahanalarından yine dikeceğim. Ama görüyorsunuz çok güzel. Bunlardan da yine üç dört tane aldım burada gördüğünüz gibi. Bakın çok güzeller. Bunları da dikeceğim. Ve gelelim patlıcanlarımıza. Bunlar, bu patlıcanlar e, Türk Türkiye'deki patlıcanlara benziyor. Ben geçen sene diktim ve çok güzel patlıcan verdi. Bakın gördüğünüz gibi. Çok güzel patlıcanlar. Şöyle fidanımı buraya görüyorsunuz, böyle fidanları hazır. Çok güzel bir şekilde yetiştiriyorlar. Bakın altları delik saksılar ve şu bulundukları kaplarda şu şekilde saklanıyor. Şöyle bunların altı da delik. Onları böyle seralarda üzerinden suluyorlar kurumaması için. E, o şekilde bakıp büyütüyorlar. Tohumlardan üretip fidan haline getirip bu şekilde satıyorlar. Ve bugün e, gittiğimiz yer aşırı derecede kalabalıktı. Herkes bahçesine bir şeyler alıyordu. Biz de bitmeden alalım dedik birkaç çeşit ama yine alacağız. Biberlerimiz görüyorsunuz çok çok güzel. Yine Charleston. Bunlardan fazla aldım ben. Ee, bazı işte acı biberler, bir de dolmalık biberler henüz gelmemişti. Gelince onlardan da alacağım. Bakın domatesler çok çok güzel. Bakın görüyor musunuz kökleri ne kadar güzel. Alttan çıkmış. Bakın bunları dikerken bu toprağını kullanacağız. Saksımızın ortasını açıp bu toprağıyla beraber direkt saksımıza oturtacağım. Bakın Organik çok güzel domatesleri. E, buranın en iyi domatesi bu. Fidanları da aynı zamanda. Ben geçen sene domateslerim çıktığında, bir de biliyorsunuz pandemi dönemi hep evdeydik. Benim için çok güzel bir uğraş oldu. Bahçede, bahçelerimizde ilgilendik. Burada oturduk. Açık hava. Bakın bu şekilde bir sürü domates fidanı da aldım. Bunları bir güzel dikeceğim. Büyüdüklerinde de sizlerle paylaşacağım. Bakın patlıcan fidanlarım çok çok güzel. Bakın görüyor musunuz? Bir sürü de alttan büyüyen yeni fidanları var. Bunlar çoğalıyorlar tabii. Güçleniyorlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Bir iki ayda bunlar bayağı bir kendini toparlıyor ve hemen büyüyorlar. Ee, bir de bunları dikerken e, bunların içerisinde gübre var şu anda. Hep söylüyorum çiçek videolarımda e, hep bahsettiğim gibi. E, gübreleme henüz yapmayacağım. Gübreyi ne zaman atacağım biliyor musunuz? Bunları dikeceğim. Bir süre tuttuktan sonra toprakta, diğer toprakla uyum sağladıktan sonra yağmurlu bir günde, yağmur yağmadan önce bahçeye geleceğim. E, gübrelerini, e, hepsini gübreleyeceğim. Çok güzel organik bir gübre satılıyor bu sebzeler için. Ondan aldım. Ve ondan sonra onu da sizinle paylaşacağım. Ne şekilde gübreleyeceğiz. Özellikle yağmurlu bir havayı bekleyeceğiz. Yağmur yağmak üzereyken e, gübremizi atarsak yağmur suyuyla beraber e, çok harika bir şekilde e, gübremiz tamamıyla toprağa kaynıyor arkadaşlar. Çok daha iyi. Evet, size sebze fidanlarımı tanıttım. Şimdi onları e, dikeceğim. Onların dikerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, gerektiğini de sizlere anlatmak için onu ayrı bir video olarak çekeceğim ve sizlerle yine paylaşacağım. Bugünkü videom bu kadar. Hepinize sevgiler, selamlar. İkinci videoda görüşmek üzere.